Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz. Arkadaşlar bugün sizlere mavi ipimle çok güzel bir örgü modeli göstereceğim. Ama ipim tam rengini almıyor. İpim bebe mavisi gibi rengi ama tam rengini şey yapmıyor. Farklı bir renk olarak gözüküyor arkadaşlar. Daha bir canlı mı diyeyim, daha bir değişik gözüküyor. Arkadaşlar modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Şimdi arkadaşlar 3,5 numara şişim var. 3,5 numara şişle güzelce örgümüzü başlayacağız arkadaşlar. Şöyle ipimi ben biraz yanıma alayım hemen. Şöyle ipimi ön tarafa bırakayım ki şey yaparken de zor olmasın. Hemen <clears throat> şöyle biraz şöyle bir ip bırakıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle şu şekilde ilmeklerimi almaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar ilmeğimizin bir tanesini attık. Şöyle bir tane ilmeğimiz oldu. Bu bir taneden şöyle hemen 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. 33 tane bu model için ilmeğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Hemen şöyle sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 33. 33 tane ilmeğimiz oldu arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan ipimi bağlıyorum ve modelimize başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle başlıyorum arkadaşlar modelime. İlmeğimi çıkartıyorum. Bu şey değil arkadaşlar. Bu sadece bir sıra gidiş, bir sırada geliş haroşa yapacağız arkadaşlar modelimizin başlangıcında.
Sonrasında modelimizi kuracağız. Modelimiz biraz şöyle bakınca zor gibi gözükebilir ama işlemesi gayet zevkli. Ben de ilk gördüğümde dedim bu zor bayağı herhalde dedim. Sonrasında modeli bir başlayınca bayağı bir işlemesi zevkli oluyor. Ama önemli olan anlatımın da, yani anlatım nasıl olup olmadığı da önemli. Anlatım tabii ki güzel olursa güzel anlarsın. Eğer güzel olmazsa görüntü, anlatım güzel olması gerekiyor arkadaşlar. Ben bazen görüyorum mesela sadece eli gözüküyor ama eline odaklamıyor. Şu alttaki masanın rengine odaklıyor. O zaman ipin rengi veyahut da eli anlaşılmadığı için neyi nereye yapıyor, nasıl yapıyor bilmiyoruz. Onun için anlatım da görüntü de biraz güzel olması gerekiyor arkadaşlar. Sizlerden destek bekliyorum. Abonemin 1000, saatimin 4000 dakika olması için desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Şimdi ben bu sırayı tekrar haroşaya gideyim arkadaşlar. Şimdi modelimize başlıyoruz arkadaşlar. Modelimizde kenar ilmeğimizi işlemeden aldık. Bir tane arttırıyorum ve buradan 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane işledim. Arttırmadan beraber şu 3 ilmeğimi bir alıyorum. Şöyle 3 ilmeğimi bir aldım arkadaşlar. Tekrar 6 tane işliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane işledim. Başına alıyorum. Bir işliyorum. Tekrar bir daha arttırdım. Bir daha işledim. Tekrar bundan beraber 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane işledim. Şu üçünü bir şöyle alıyorum. Üçünü bir aldım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 arttırdım ve kenar ilmeğimi de işledim. Sayılarımız tam olursa arkadaşlar tam tutturabilirsiniz. Mesela bunda 33, mesela büyük başlayacaksanız hep tekli sayı gelmesi gerekiyor. <clears throat> Hemen şöyle kenar ilmeğimi işlemeden aldım ve bu sırada hiçbir işlem yapmadan hepsini ters olarak hızlı bir şekilde, hemen videom uzun olmasın diye uğraşıyorum ama model biraz sonuna kadar göstermem gerekiyor ki sizler de anlayasınız diye. Hızlı bir şekilde ters taraftan hepsini ters olarak alıyorum arkadaşlar.
Çünkü modelimiz tam anlatılması lazım. Yarım kesilirse olmaz. Bitene kadar modelimizi anlatmamız gerekiyor. Kenar ilmeğimi de aldım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra arkadaşlar hemen modelimizin ön tarafına geçtik. Tekrar kenar ilmeğimi aldım. Bu ilmeğimi işledim arkadaşlar. İkinci ilmeğimi işledim. Tekrar başına aldım. 1 2 3 4 5. 5 tane ilmeğimi işledim. Şimdi normalde 6 tane ya, 5 tane ilmeğimi işledikten sonrasında arkadaşlar şuradan bakın. Şuradan kestik ya bir tane. Hemen şu bir kenardan bir kenardan ortadan alıp kestik tekrar. Arttırma yapmadan. Tekrar hemen 2 3 4 5. 5 tane ilmeğimizi aldık ve 6, pardon, bir tane arttırıyoruz. 1 2 3, bir tane arttırıyoruz. 4. <clears throat> Şurayı yanlış yaptım arkadaşlar. Şimdi bir tane arttırdık. 1 2 3. Evet, tekrar şöyle. Orta ilmeğimiz 3 tane oldu. Bu sefer geldiğimizde diğer seferde 5 tane olması gerekiyor. Her seferde 2 tane arttırdığımız için tekrar 1 2 3 4, şuradan 2 ilmeğimizi alıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan şu ilmekle beraber şu 4 5 tane. Şu üçünü bir alıyorum. Şöyle tekrar 1 2 3 4 5 arttırdım. Tekrar ilmeklerimi alıyorum. Şimdi bu sırada hiçbir işlem yapmadan ters taraftan hepsini ters olarak alacağız. İlmeklerimizi arttırma, eksiltme yapmadan arkadaşlar. Arkadaşlar modelimizin ön tarafına geldik. Modelimizin ön tarafında bir tane ilmeğimizi, en baştaki ilmeğimizi aldık. Şimdi 2 ve 3 tekrar arttırma yapıyoruz. Şöyle 1 2 3 4. 4 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Şimdi ortaya geldik. Tekrar şu orta ilmeğimizi 3 tanesini bir alıyoruz. Tekrar 1 2 3 4. 4 tane bu kenarda da ilmeğimiz var. Tekrar başına alıyorum. 1 2 3 4 5 arttırdım. 1 2 3 4. Şu üçünü bir alıyoruz. Bir yandan eksiltiyoruz arkadaşlar. Diğer taraftan fazlalaştırıyoruz. 1 2 3 4 arttırıyorum. 1 2 3. Hiç kafanız karışmasın. Eğer anlamadığınız bir yer olursa videoyu başa sarıp sarıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı ama tabii ki ipten ipe fark var. Benim ipim bebe yünü olduğu için biraz yumuşak durdu. Hepsini eksiltme arttırma yapmadan başa kadar alıyoruz. Modelimizin ön yüzüne geldik tekrar arkadaşlar. Şimdi ön yüzünden baştaki ilmeğimizi işlemeden aldık. 1 2 3 başını aldım. 1 2 ve 3. 3 tane burada ilmeğim kaldı arkadaşlar. Her seferinde eksiltiyorum ya. Her seferinde eksilttiğimden tabii ki bu tarafta da fazlalaştırıyoruz. Tekrar 1 2 ve 3. 3 de bu taraftan işledim arkadaşlar. Başına aldım. Tekrar 1 2 3 4 5 6 ve 7. Tekrar arttırıyorum. 1 2 3. Şu üçünü bir alıyorum, bir sağından bir solundan, ortadakini alıyorum. 1 2 3 arttırıyorum. 1 2 3 ve 4. Modelimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar, böyle bakın. <clears throat> Arka yüzünden hiçbir işlem yapmadan ilmeklerimizin hepsini ters alarak başa kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bakın yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı.
Son 2-3 sıra kaldı arkadaşlar. Şimdi tekrar 1 2 3 4 5. Baştaki ilmekle beraber 5 tane. Tekrar bir tane aldım. 1 2. Şu üçünü bir alıyorum. Bir sağından bir solunda ortadakini ve örüyorum. Eksiltmiş oluyorum buradan. Burada eksilirken burada da fazlalaşıyor arkadaşlar. İlmeklerimiz aynı sayıda kalıyor. Ne eksiliyor ne fazlalaşıyor yani. Bir yandan eksiltirken diğer taraftan fazlalaştırıyoruz. Aynı sayıyı alıyor. Başına aldım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 1 2. Şu üçünü bir aldım. Kestim. 1 2. Başına aldım. 1 2 3 4 ve 5. Evet. Arka tarafından hiçbir işlem yapmadan ters olarak başa kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin ön tarafına geldik. Şimdi tekrar başlayalım. Baştaki ilmeği işlemeden alıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Başına aldım. Bir tane işledim ve sağdan soldan ilmeğimi eksilttim. Tekrar bir tane işliyorum. Arttırdım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 arttırdım. Bir tane işledim. Şunun üçünü bir sağından solundan alarak kesmeye devam ediyorum. Tekrar bir tane işledim. Arttırdım. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane ilmeğimi aldım arkadaşlar. Şimdi başa kadar hiçbir eksiltme, arttırma yapmadan ters taraftan ilmeklerimi almaya devam ediyorum. Modelin ön tarafına geldik arkadaşlar. Son sıradayız. Son sıramızda yapalım. Kenar ilmeğimi işlemeden aldım. 1 2 3 4 5 6. 6 tane işledim arkadaşlar. Bir tane arttırıyorum ve son 3 ilmeğimi bir alıyorum. Bakın.
Tekrar arttırıyorum. Buradan işlemeye devam ediyorum. Gerçekten işlemesi çok zevkli. Biraz baktığınızda şöyle kafanız karışabilir ama gerçekten zevkli yani. Sayı sayarak sadece sayıları şaşırmadan, sağından solundan eksiltmeden, arttırmadan yapacaksınız. Tekrar arttırdım şurada ve şunun üçünü bir aldım. Orta göbeği de böyle oluyor zaten. Tekrar bir tane işledim. Arttırdım. Pardon, burada yanlış yaptım. Bir tane kenardan aldım, arttırdım. Şunun üçünü bir aldım. Yanlış yaptım burada. Tekrar arttırdım. Şöyle ilmeklerimin hepsini aldım. Arkadaşlar, bu modelimizin son sırasıydı. Son sırasında şimdi ne yapacağız? Modelimizin arka tarafına geçtik. Arka tarafından modellerimizin şöyle ilmeğimizi aldık. İlmeklerimizin hepsini ters olarak haroşe yaparak arkadaşlar şöyle bakın, bu tarafa haroşe olacak. Bir sıra, yani iki sıra başta nasıl haroşe kurduysak arkadaşlar, bu sırada da aynı şekilde haroşe yaparak iki sıra, ondan sonrasında modelimizi tekrar kuracağız. Eğer dilerseniz ki ben haroşe istemiyorum, direkt olsun diyorsanız tabii ki siz direkt düz olarak da yapabilirsiniz. Son ilmeğimi de aldım. Evet. Modelimiz bu şekilde bitti arkadaşlar. Modelimizin son hali bu şekilde.
Ekranı ayarladım arkadaşlar, parlak olmasın diye. Modelimiz bu şekilde. Bakın şurası balık sırtı gibi devam etti. Ortası üçgen bir şekilde sağda solda şaşırmadan devam ettik arkadaşlar. Burada aynı şekilde. Dediğim gibi şuradan eksiltirken buradan da fazlalaştırıyoruz. Yine ilmeklerimiz aynı sayıda kalıyor arkadaşlar. Bu benim sizlerle beraber yaptığım model. Bu da benim akşamki yaptığım model arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzel, çok zarif ve ikisi de birbirinden hoş oldu arkadaşlar. Modellerim benim böyle bu şekilde. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.